Yepyeni Eti Mutlu Kutu uygulamasıyla tanışmış mıydınız? Cevabınız hayır ise hemen tanışalım. Benim favorim Popkek'e de birazdan geleceğim. Hediyeler, iyilik puanları ve kendi bireysel puanlarınız hepsi sizi uygulamanın içinde bekliyor. Aramızda kalsın, hediyelere bayılacaksınız. Ben bayağı sevdim. Bireysel puanınızla kendinize sürpriz hediyeler alabilirsiniz. Kendimizi biraz şımartalım. İyilik puanı ile ise puanınızı iyiliğe dönüştürebiliyorsunuz. Sosyal derneklerden puanlarınızı iyiliğe dönüştürerek onlara bir katkı sağlayabiliyorsunuz. İyilik puanı biriktirmeye gerek yok. Zaten onlar var. Gelelim benim favori popkeklerime. Benim tercihim güne başlarken çikolatalı olan. Çünkü güne mutlu başlamamı sağlıyor. Türk kahvesinin yanına tabii ki de bitter olan benim favorim, vazgeçilmezimdir. <laughs> Ofisteyken portakallı, ağzımız tatlansın. Keyif yaparken ise Hindistan cevizli. Ha bir de mutlu kutulu olan popkekler kazandırıyor. Her ay üç kişiye yüz bin T L kazandırıyor. Ve bunun için yapmanız gereken tek şey içinden çıkan kodu uygulamaya girmek. Hem puan kazandırıyor.